Sonunda beş G ülkemize geliyor. beş G'nin ihalesi sonunda yapıldı. bir Nisan iki bin yirmi altı yılından itibaren ülkemizde beş G kullanıma sunulacak. Peki beş G ile birlikte hayatımızda neler değişecek? Telefonlarımız beş G'ye uyumlu mu? Gelin birlikte bakalım. İndirmelerinizi saniyeler içerisinde tamamlamaya hazır olun. dört buçuk G teorik olarak ülkemizde yüz megabit'e kadar hız sunarken beş G on kata, hatta ideal koşulları sağlamanız halinde yüz katına kadar hız sunacak. Bu da yaklaşık on gigabit'e denk geliyor. Peki bu hızlar ne anlama denk geliyor? yüz gigabaytlık bir oyunu yaklaşık iki dakika gibi indirmemize, dört K ile sekiz K'lık videoları ise daha stabil halde izlememize, çok daha akıcı canlı yayınları görüntülememizi sağlayacak. Gigabaytlarca filmlerinizi, videolarınızı, fotoğraflarınızı, arşivlerinizi artık saniyeler içerisinde indirebileceksiniz. Oyunlarda artık düşmanınız korksun çünkü ping sorunu diye bir şey kalmayacak. Anlık tepkiler verecek bize. dört K canlı yayınlarda, görüntülü konuşmalarda akıcı bir şekilde iletişim kurmamızı sağlayacak. Peki beş G'ye nasıl geçebiliriz? Öncelikle bir Nisan iki bin yirmi altıya kadar beklememiz lazım. beş G destekli telefonumuza takarak aktif hale getirmemiz lazım. Peki cihazlarımızın beş G destekleyip desteklemediğini nasıl öğrenebileceğiz? Anlatıyorum. Android için ayarlar kısmı mobil ağlar kısmından görebiliyoruz. iPhone'lar için ise ayarlar kısmı ücretsel kısmından görebiliyoruz. beş G destekliyor mu, desteklemiyor mu cihazımız? Peki sizin de cihazınız beş G'yi destekli mi? Destekleyip desteklemediğini bilmiyorsanız aşağı telefonunuzun modelini yazın. beş G hazır mı? Birlikte bakalım.